Yeni bomba bir video ile yeniden beraberiz dostlarım. Büyük yargı videomuza geçmeden önce dizimizin önümüzdeki hafta bayram tatili yapacağını ve 23 Nisan pazar ekranlara gelmesi planlanan yeni bölüm 30 Nisan pazar günü ekranlara gelecek. Şimdi hız kesmeden yeni videomuzun bomba detaylarına geçelim. Öncelikle Turgut Ali'nin hepimize yaşattığı o büyük ters köşeyle başlayalım. Diziye girdiği günden bu yana hepimiz Turgut Ali'nin iyi, adaletli bir karakter olduğunu gördük. Buna inandık ama Ilgaz'la beraber biz de dizi sonunda büyük şok yaşadık. Peki Turgut Ali bunu neden yaptı? En azından şöyle söyleyelim, en başından beri hain miydi? Kötü bir karakter miydi? Yoksa bu işin içinde bir iş mi var? Öncelikle bunu açıklayalım. Turgut Ali bence bu davranışı kızı için yaptı. Hani Ilgaz hapisteyken bir hakim ile alakalı bir hikaye dinledik ya. İnsanın elinde olmadan bazı sebeplerden dolayı istemese de bazı şeyleri yapabildiğini gördük ya. Sanırım Turgut Ali'nin de altından böyle bir senaryo çıkacak. Çünkü bu adam böyle bir adam değil gördüğümüz kadarıyla. Ve kızının hayatta kalması adına benim düşünceme göre böyle bir davranışta bulundu. Sanırım ne demek istediğimi diziyi dikkatli izleyen dostlarım anladı. Ve hatta Turgut Ali ile Ömer'in işbirliğini de önümüzdeki bölümlerde izleyebiliriz. Şimdi ne alaka diyeceksiniz ama böyle bir durum izlerseniz şaşırmayın. Çünkü Turgut Ali, daha doğrusu şöyle bir durumdan bahsedeyim. Lütfen anlatacaklarımı dikkatli dinleyin. Ne demek istediğimi o zaman anlarsınız dostlarım. Şimdi Turgut Ali eğer kendi mesleğini kızı için istemeden sattıysa bunu telafi edebilir ve bunu da akıllarda şok etkisi oluşturacak bir plan ile bizlere izletebilirler. Ayrıca 6 ay sonraki mevzuda da Ceylin'in Ilgaz'ı öldürmeyeceğini biliyoruz. Bu aşamada karşımıza önce iki seçenek çıkıyordu. Biri Ömer, diğeri Yekta. Yani biz daha önce diyorduk ki Ceylin birini öldürecekse bu Yekta veya Ömer olacak diye. Ama izlediğimiz son bölümden sonra önce Eyüp sonra da Turgut Ali eklenerek bu seçenekler 4'e çıktı. Yekta'yı hemen eleyelim çünkü Yekta'nın son zamanlarda yaptıklarını gördük. Eyüp ise Parla'yı kaçırdı ve eğer Ceylin bu durumu öğrenir ya da Parla bir hamle ile tıpkı Serdar'a yaptığı gibi canını kurtarmak için Eyüp'ü öldürür ve Ceylin'e haber verirse Ceylin bu durumu üstlenebilir diye düşünüyorum. Ömer'i öldürmesi için daha büyük bir sebebe ihtiyacı olacak ama Turgut Ali gerçekten Ilgaz'a zarar verme teşebbüsünde bulunursa bunun sonunda bu sahnelerde Ceylin'le kesişip Ceylin de dahil olursa Ceylin'in böyle bir suç işleyebileceğini düşünüyorum. Ama bana göre şu anda en büyük seçeneklerden birisi Eyüp karakteri Parla'dan dolayı. Ya da dostlarım Ceylin Turgut Ali ile elini kana bularsa, bu da bir savcıyı ölümden kurtarma olarak algılanırsa dizi gereği aklanmasında Ilgaz Ceylin'e yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi dizimiz bir hafta ara verdiği için bayramdan dolayı biz de bu süre zarfı içinde sizlere detaylı videolar sunacağız. Şu anda önümüzde çok çok detaylar var. Ceylin şunu öldürebilir, bunu öldürebilir. Ömer'di, Eyüp'tü, Turgut Ali'ydi. Bunları size bu videoda sundum seçenekleri. Ama daha detaylı, daha analiz içeren bir video ile sizlerle olacağım dostlarım. O vakte kadar yorumlarınızı, düşüncelerinizi lütfen yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.